Değerli arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Proteus ve C Compiler programı kullanarak I kare C haberleşmesiyle L C D kullanımını göreceğiz. Öncelikle Proteus tarafına bakmış olalım. Osilatör bağlantılarımızı burada gerçekleştirdik. Resetleme ucunu bağladık. Simülasyon ortamında olduğu için besleme bağlantılarını burada tabii ki göstermiyor ama siz bunu gerçek bir donanım üzerinde yapacaksanız besleme bağlantılarını da tabii ki yapacaksınız. Burada P C F seksen beş yetmiş dört entegresini görüyoruz. Bu entegre I kare C haberleşme protokolü ile çalışan aslında bir entegre. E, buradaki amacımız ne? Aslında mikro denetleyicilerin sınırlı sayıda giriş çıkış, e, pini olduğunda bu pinleri artırmak için biz bu entegreyi kullanıyoruz. Buradaki amacımız da aslında o. Normalde L C D bağlantılarına baktığımızda e, üç tane kontrol hattı, dört tane data hattı, mikro denetleyicimizin yedi tane çıkış pinini kullanmamız gerekiyor. Ama sadece burada iki bağlantı kullanarak biz ne yapacağız? L C D'mizi burada kontrol etmiş olacağız. E, P C F seksen beş yetmiş dört entegresine baktığımızda S C L ve S D A'yı mikro denetleyicimizin uçlarına bağlıyoruz. Burada zaten S C L ve S D A yazıyor. Bu bağlantıları yapıyoruz. Ayrıyeten bu S C L ve S D A'ları pull-up direnci ile beş volta vermiş oluyoruz. Bunu, e, işte Arduino veya diğer mikro denetleyicilerde de görebilirsiniz zaten. Şu şekilde şu P C F seksen beş yetmiş dört modülümüz L C D'ye bakın, bu şekilde bağlantı yapılarak sadece şu dört tane hattı kullanarak besleme uçları ve S D E, S C L A uçları kullanarak L C D'ye yazı yazdırmış oluyoruz. L C D'ye baktığımızda tabii ki burada kontrastlık ayarı için bir potansiyometremiz var. Bu dört tane data hattını şu şekilde P dört, P beş, P altı, P yedi pinlerine bağlamışız. P sıfır, P bir, P iki de R S, R W ve Enable pinlerine bağlamışız. A sıfır, A bir, A iki ucunda artı beş volta gitmişiz. Burada şimdi bu entegreyi kullanmak için buraya P C F seksen beş yetmiş dört entegresi yazdığımızda şu şekilde geliyor. Aynı zamanda, e, burada iki tane L C D kullanacağız. Bir tane L C D'mizin üzerinde dahili, diğerini biz harici olarak bağladık. Burada tabii ki bu cihazlarımızın adresleri farklı olduğu için, e, programlama tarafına geçtiğimizde adreslerini farklı yaparak her ikisinin de kullanımını görmüş olacağız. Şu an mesela çalıştıralım uygulamamızı.
Şu şekilde diğer L C D'miz çalışmıyor. Çünkü bunun adresi farklı. Onu yazılımdan değiştirip birazdan bu L C D'de yazımızı görmüş olacağız. Şu an on altı çarpı iki L C D'mizde kayan yazı uygulamasını görmüş oluyoruz ve bunu P C F seksen beş yetmiş dört I kare C modülü kullanarak yapmış oluyoruz. Durduralım şimdi. Yazılım tarafına geçelim. Adresi değiştirelim örneğin. Bakın şu adresi yorum kısmına almış olalım. Burayı açtık. Compile edelim. Tekrar Proteus tarafına geliyorum. Yine simülasyonumu başlatıyorum. Bakın bu sefer diğer L C D'm çalıştı. Bunun adresi farklı olduğu için bu sefer bu çalışmadı. Evet, şimdi bu şekilde bir çalışsın görelim. Kayan yazı uygulamasını da görmüş olalım. Evet, şimdi C Compiler tarafına gelelim. E, tabii ki C Compiler programını kurduğunuzda bu kütüphane gelmiyor. Ben bu kütüphaneyi paylaşacağım. Şuradaki kütüphaneyi. Bu kütüphaneyi paylaşacağım. Sizler de bunu, e, kullanabilmeniz adına bunu indirdikten sonra buradan indirirsiniz. Daha sonra geliyoruz. Şimdi P I C programımızı kurduğumuz, C Compiler kurduğumuz program dosyalarının içerisine buradan P'ye basıp P I C dosyasının içine girip burada driver sekmesine giriyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bakın ben daha önceden yapmıştım. Bakın şu kütüphane I kare C L C D kütüphanesi. Bunu buraya yapıştırdıktan sonra artık yazılım tarafına geçebilirsiniz. Bakın burada da bu kütüphaneyi eklemeniz gerekiyor. Yazılım tarafından biraz kısaca bahsetmiş olalım. P I C'imizi ekledik. Daha sonra kullanacağımız osilatör X T dört megahertz seçili. I kare C haberleşmesini, e, başlatan, e, kodumuz demiş olalım. Burada da, e, C dilinde standart string işlemleri için bu, e, kütüphaneyi dahil ediyoruz. Burada ekranda, e, yazacağımız yazıyı aslında burada metini tanımlamış olduk. Sayaç için, döngü için. E, burada strlen, e, yaz şeklinde bir kodumuz var. Bu da aslında bizim yazının uzunluğunu hesaplıyor. L C D begin sıfır x dört E sıfır x yedi E. Bu da az önce söylediğim gibi L C D'lerimizin farklı I kare C, e, adresleri farklı olabiliyor. Burada tanımlamışız. L C D'mizi silmişiz ve iki milisaniye, e, bekleme koymuşuz. Burada da sonsuz döngü içerisinde e, ne yapmışız diyelim. Ekranda kayan yazı e, uygulamasını aslında bu kısım gösteriyor bize. E, her seferinde on altı karakteri ekrana kaydırarak yazdırıyor ve her kaydırma esnasında da üç yüz milisaniye burada ne yapıyor? Bekleme işlemi yapıyor arkadaşlar. Evet, kısaca P I C on altı F sekiz yüz yetmiş yedi kullanarak I kare C modülüyle L C D'ye veri yazdırma işlemi bu şekilde diyelim. Başka bir uygulamada görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.